Hayırlı olsun. Bismillah. Teşekkür ediyoruz. Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, sergi açılışımız olacak.
Amerika'da başkanlık ofisine bağlı ama daha alt bir statüde teşkilatlanması sağlandı. Rusya kısmen bunu başarmış. Rusya'da devletin arşivleri, Rosarşiv dedikleri bir sistem ve doğrudan Rusya'daki başkana bağlı şekilde faaliyetlerini yürütüyor. Dünya üzerinde genel olarak Kültür Bakanlıkları uhdesinde faaliyetlerini yürüten devlet arşivleri vardır. Fakat bizde tarih boyunca hiçbir zaman statüsüne halel gelmemiştir. Mesela Başbakanlık sistemi içerisinde bir teşkilattı devlet arşivleri.
Yerli ve yabancı akademik dergilerde birçok makalesi ve bildirisi bulunmaktadır.
Bugün 1000 civarındaki personelle bunları tasnif ediyoruz, dijitalleştiriyoruz ve kamuoyunun hizmetine açmaya çalışıyoruz. Bugünkü gelinen noktadan başlayarak biraz eskiye doğru bir seyir takip edelim. Bugün gelinen nokta şu: Türkiye'de devlet arşivleri devlet organizasyonu içerisinde en statü olarak olması gereken yere konuşlandırılmıştır. Bu açıdan önemlidir. Yani tepe bir kurum olmuştur, bağımsız bir teşkilat olmuştur. Türkiye'nin bütün arşivlerinden de sorumlu yetkili hale getirilmiştir. Bunun büyük faydaları vardır. Bugün biz dünyada hiçbir ülkenin yanaşamadığı bir rakama yaklaştık. Fiziki şartlar, dış unsurlar ortaya çıkabiliyor. O zaman da büyük felaketler. Bizimle yarışacak dünyadaki 5-6 ülkeden ki en tepesinde olan en azından hizmet kalitesi açısından düşündüğümüzde bir noktaya geldik. Ancak tabii ki bu noktaya birden gelinmedi. Bunun evveliyatı var. Biraz bunun anılarından, tarihinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bahsederek konuyu biraz açmak istiyoruz. Arkadaşlar şöyle değerlendirelim. Türkiye bugün dünyanın en büyük 5 arşivi varsa büyük teşkilat olarak bunlardan birisidir. Tabii ki her ülkenin kendine göre geliştirdiği alanlar vardır. Bazı ülkeler vardır, restorasyon alanında müthiştir. Bazı ülkeler dijitalleştirmede iyi bir noktaya gelmiştir. Bazı ülkeler efendim klasik tasnif sistemini hala çok ciddi manada uygular. Ancak bizim bugün bu noktaya gelişimizin uzun bir hikayesi var.
Aslında 1932'de Vámbéry'nin sözüyle başlayayım. Macar tarihçi Osmanlı arşivini araştırmaya geliyor ve Osmanlı arşivini araştırmaya geldiğinde şu ziyaretinden sonra, araştırmasından sonra Macaristan'daki arşiv dergisinde şu yazıyı yazıyor. Yazıda diyor ki, biz Türklere çok şey borçluyuz. Çünkü Türkler olmasaydı biz bugün tarihimizin hiçbir kesitini bilemeyecektik. Biliyorsunuz Macaristan yıllarca Osmanlı idaresi altında yönetildi ve Macar tarihçiler son derece meşhurdur. Birçok Türkolog yetiştirmiştir. Bunun sebeplerinden biri de kaynaklarının bizde yer almasıdır. Türkler bir yeri fethettiğinde çok titiz ve hassas kayıt tutarlardı. Bilen kurumlara, müesseselere vakıf kişi sayısı her geçen gün azalıyor. Müthiş bir sistematik var. Yani Osmanlı Devleti kuruluşundan itibaren, özellikle İstanbul'un fethinden itibaren müthiş bir şekilde kayıt sistemi oluşturmuştur. Ve bu kayıt sistemi öyle böyle basite alacağımız bir sistem değil arkadaşlar. Kendine has özellikleri vardır, sistematiği vardır. Yani Osmanlı Devleti tüm sahalarda olduğu gibi arşivcilik alanında da bir prensip devletidir, bir kanun devletidir, bir nizam devletidir.